Diyorum, seni bekledim.
Kahve yap şekerim.
He.
Şey, hazır mı bavulun?
Belki değil de kapamadım havale.
Oo. Ben bayramda İstanbul'dayım.
yirmi sekizi bayram.
E, İstanbul'dayım, çalışacağım. Ondan sonra şey, bayram öncesi Cuma'dan başlıyor işim İstanbul'da.
Aa,
yirmi dördü Süreyya'dayım.
ha. Sonra
Dinle. Ben buradayım. Ev boş. Hülya'ya dedim Ayhan'la gelin benim eve. Geliyorlar.
bayramda senin evde iyi bana da inerler.
Ha. Evet. E, herhalde dedim.
Ha.
Hiç yemek de yapmayın, girip anneme yaparsın yemeğinizi dedim.
Tabii orada.
Yok dedi, biz dışarıda yeriz zaten, üç dört gün kalacağız dedi.
Ha, tabii.
Allah aşkına Ayhan dedi ki ben işte ayıp olur.
Ben de
Ya ne ayıbı ya, aa.
ay ne, aa, niye ayıp olsun?
Hiç. Yani.